Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir BPTRX Tron Bulut Madenciliği sitesi videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki bu siteyle alakalı birçok kanalda video mevcut ve şu anda yenisini çekiyorum. Çekeceğim olacak videoda yine yatırım ve ödeme kanıtı olacak dostlar. Şimdi dilerseniz sisteme nasıl üye olunur size onu göstereyim. Sisteme üye olmak için sizlere açıklama kısmına vermiş olduğum veya yorumlara sabit olarak bırakmış olduğum BP Mining kayıt linkine giriyorsunuz. Girdikten sonra buraya bir e-posta şifre, çekim şifresi yazıp kaydol demeniz kayıt olmak için yeterli oluyor. Oturum aç diyerek hemen hesabıma giriş yapacağım. Giriş yaptıktan sonra bizleri burada günlük kazançlar, işte referans kazançları ve yaptıkları etkinliklerden bahsettikleri bir kısım karşılıyor. Günlük gelirlere bakacak olursak bizi en çok ilgilendiren kısım 5 ile 50 bin tron arasındaki yatırımlarda günlük %6'lık bir kazancımızın olması. Onun dışında referans kazancı olarak da %15, %4, %1 ve totalde de %20'lik bir referans kazancımız oluyor. A kişisinden %15, B kişisinden %4, C kişisinden %1 ve totalde dediğim gibi %20'lik bir referans kazancımız oluyor. Onun dışında günlük gelirlere bakacak olursak 50 bin ile 200 bin arasındaki tron yatırımlarında %7, 200 bin ile 500 bin arasında %8, 500 bin ile 1 milyon arası %9 ve 1 milyon trondan fazla yatırımda ise günlük %10'luk bir kazancımız oluyor dostlar. Bunu da sizlere bilgisini vermiş olayım. Ayrıca 10 bin ile 30 bin tron arasındaki tek sefer yatırımlarınızda %1 bonus, 30 bin ile 50 bin arasındaki %3, 50 bin ile 100 bin arasında %5, 100 bin ile 200 bin arası %8, 200 bin ile 500 bin arası %10 ve 500 bin trondan fazlaki tek sefer yatırımlarınızda ek olarak %12'lik bir bonus alabiliyorsunuz. Burada dediğim gibi tutarlara göre alacağınız bonus değişiyor. Bu bonuslar anında otomatik olarak hesabınıza eklenmiyor yatırımınıza göre. Gelip buradan ADBP Telegram ile iletişime geçmeniz gerekiyor. Buradaki Telegram ile iletişime geçtikten sonra sizlere gereken miktarı yolluyorlar direkt. Şimdi ben hemen kapat diyerek para yatırma kısmına gireceğim. Buradaki Tron adresimi kopyalayıp hemen buraya bir 20 Tron yatıracağım. Tabii ki bu yatırım adresini daha önce ben Tron yatırım yaptığım için tekrardan benden fee ücreti kesmeyecek şu anda Tron Link. Böyle bir güzel yanı da var. Şöyle 20 Tron'umuzu yatırdık. Transaction has been broadcast dedi. Done dedim. Ve benden şu anda düştü. Ben hemen şimdi videoyu durduruyorum. Sisteme yatırım geçtiğine tekrardan karşınızda oluyorum. Dostlar yeniden geldim. Şu anda sisteme yatırımımız başarılı geçti. Şöyle şarj tamamlandı kısmına bastığımda başarılı gönderildi dedi. Ve şu anda bakiyemize 20 Tron eklendi. Ayrıca toplam yatırımımız da 60 Tron'a yükselmiş oldu. Şimdi dilerseniz hemen şöyle çekilme kısmına gelerek buradaki günlük çekimimizi yapalım. Ardından da promosyon hesabımızda bakiyeyi bir çekelim. Şöyle 3,6 yazdım. Ardından buraya gelip şu şekilde kendi çekim şifremi yazıyorum ve bakın başarıyla gönderildi dedi. Hemen şöyle gelip promosyon hesabımdaki bakiyeyi de çekeceğim dostlar. Şu şekilde geldim, promosyon hesabımdaki bakiyeyi de şu şekilde çekiyorum ve bakın onayla dedim. Ve şu anda buradaki bakiyeyi de çekmiş oldum. Tabii ki ben videoyu durdurmayacağım. Zaten video esnasında gelir diye düşünüyorum. Şimdi dilerseniz bir tekrardan sistemin sizlere özetini geçeyim. Ardından zaten videoyu da sonlandıracağım. Öncelikle bildirim kısmına geldiğimizde burada sistemle alakalı bilgiler yer alıyor. Sistem 21 Mart tarihinde açıldı ve şu anda 7 Nisan'dayız. Hala bizlere ödeme yapmaya devam ediyor. Ve ben ödeme yapmaya devam edeceğini düşündüğüm için şu şekilde küçük küçük yatırımlarımı arttırıyorum. Tabii ki farklı hesaplarımda daha yüksek yatırımlarım mevcut. O ayrı bir konu. Tabii onları gösteremiyorum maalesef. Çünkü bazı kişiler hesaplarımı çalıyorlar.
Kötüye kullanıyorlar. O yüzden bu tür bir şeye başvurdum. Dediğim gibi. Bildirimi açtığımızda da burada sistemle alakalı günlük kazançlar vesaire karşımıza çıkıyor dostlar. Bakın günlük kazanç mesela 5 ile 50 bin tron arasındaki yatırımlarda %6'lık bir kazanç olduğunu söylüyor. İşte 50 bin ile 200 bin arasında %7 olduğunu söylüyor. 200 bin ile 500 bin arasında %8, 500 bin ile 1 milyon arasında %9 ve 1 milyon trondan fazla tek sefer yatırımlarınızda veya toplam yatırımlarınızda %10'luk bir günlük kazancınız oluyor. Referans kazancı olarak ise A kişisinden %15, B kişisinden %4, C kişisinden %1 ve totalde de %20'lik bir referans kazancınız oluyor dostlar. Onun dışında tek seferlik yatırımlarınızda da bu şekilde bonuslar alabiliyorsunuz. Bu bonuslar anında yansımıyor. Bu bonusları almak için ADBP isimli Telegram hattıyla iletişime geçip kanıtınızı göndermeniz gerekiyor. Gönderdiğiniz takdirde sizlere bonusunuzu anında yüklemiş oluyorlar. Onu da belirtmiş olayım. Onun dışında sisteme yatırım para yatırma kısmından gerçekleştiriliyor. Burada sizlere vermiş olduğu yatırım adresini kopyalayıp kendi borsanızdan yatırımınızı yapabiliyorsunuz. Minimum yatırım 5 tron ve 5 ila 10 dakika arasında yatırım geçiyor. Çekilme kısmına geldiğimizde buradan çekimlerimizi yapabiliyoruz. Temel hesaptan günlük çekimlerimizi, promosyon hesabından ise kendi referans komisyonlarımızı çekebiliyoruz dostlar. Buraya çekeceğimiz tutar, çekim adresimiz ve çekim şifremizi yazıp onayla dediğimizde çekimimiz gerçekleşiyor. Ve ayrıca sistemdeki ilk çekimimizden sonra çekim yaptığımız adres buraya kaydediliyor. Tabii ki bir sonraki çekim adresinizi de değiştirirseniz yine o şekilde o da kaydolacaktır. Paylaş kısmında kendi referans linkimiz var. Bunu başka insanlara paylaşıp güzel kazançlar elde edebiliriz. Takım kısmına geldiğimizde burada kendi takımımızı takip edebiliyoruz. İşte takımımız yatırım yaptığını vesaire buradan görebiliyoruz. Cüzdan hesap temel hesabımızda ne kadar var? Promosyon hesap promosyon hesabımızda ne kadar var? Burada görebiliyoruz. Uygulama kısmından sistemin Android uygulamasını indirebilirsiniz. Ticaret kısmından ise her 24 saatte bir kendi temel hesabımızda bulunan bakiyenin %6'sını bizlere burada veriyorlar. Ve bu verdikleri tronlar sayesinde sistem kapanana kadar sistemden günlük çekimlerimizi rahatlıkla yapabiliyoruz. Buradaki logoya bastığımızda da işte günlük çekimlerden vesaire bahsediyor burada. Yine aynı şekilde ev kısmında olduğu gibi burada da kendi referans linkimiz mevcut. Benim kısmında toplam bakiyemiz, para yatırma ve çekme kısımları var. Burada işte toplam yatırdığımız miktar, takım kısmımız burada. Finans kayıtları kısmında kendi çekimlerimizi buradan anlık olarak takip edebiliyoruz dostlar. Temele geçiş kısmında ise kendi referans komisyonlarımızı buradan sisteme geri yatırım yapabiliyoruz. Paylaş kısmında yine referans linkimiz var. Bildirim kısmından sistemin bildirimlerini takip edebiliyoruz. Güvenlik parolasını değiştir dersek de maile gelecek kodla birlikte buradan çekim şifremizi değiştirebiliyoruz. Sistem bu şekilde dostlar. Sisteme kendinize üye olmak isterseniz veya incelemek isterseniz açıklama kısmında bulunan linkten veya yorumlarda sizlere sabitli olarak vermiş olduğum linkten sisteme girip üye olup kazanmaya başlayabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Videoyu sonlandırmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sitelerde para kaybetmeniz durumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi bu sitelerin hepsi Ponzi siteleri ve bir gün kapanıyorlar. O yüzden bu tür sitelere yatırım yaparken dikkatli olun. Yatırım yapacaksanız bunların bilincinde olarak sistemlere yatırım yapın. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.